Merhabalar arkadaşlar, yeni bir günden selamlar. Evet, en son ne zaman açtım gerçekten bilmiyorum. Bir dakika, şunu kısmam lazım. Evet, şu an e, ikimizin sırrını izliyorum. Çok güzel bir dizi, üçüncü bölümde. Evet, hazırlandım. Hemen birazdan elbisemi göstereceğim. Ben eşimle bugün e, sinemaya gidiyoruz. Escape Room ikiye bakmaya. Çünkü bundan iki sene önce Escape Room bire baktık ve ben Escape Room'a aşığım. Çok seviyorum. Ve yeni de geldiğine göre dedim eşime hemen. Bir dakika, hemen gidelim dedim. Evet, daha fazla konuşmayayım. Saat şu an kaç biliyor musunuz? Saat şu an yediye geliyor. Ve saat yedi ellide film başlıyor. Eşim anca uyandı. Aferin Gökhan. Evet, ben size şimdi ne giydiğimi göstereyim. Şöyle Tugba Kar Mode gelen şallarımı taktım. Turban yaptım arkadaşlar. Her rengi var. Böyle parlayan jersey bulursanız kaçırmayın. altı euro bende. Şuraya altına sayfanın ismini yazacağım. Videonun altına da etiketleyeceğim. Böyle bir pantolon, beyaz blazer, boyunluk. Böyle bugün simple bir şey. Bir de çantamı göstereyim. Tam da bu çanta Gucci'den. Böyle kombinim var arkadaşlar. Evet, ben hazırım ama eşim hazır değil. Erkekleri her zaman daha fazla bekliyorum. Kocamı. Evet, küpelerim, boyunluğum. Şöyle. Evet, daha fazla konuşmayacağım. Hadi ben size açarım yine arabada. Evet.
Aa, aa, bu nasıl resimde çektiğim?
Ne? Ya o kendinden oldu.
Zor.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an <laughs> öyle yapmışım.
Bak bak.
Eşimle sinemaya gidiyoruz ve eşim yüzünden yine geç kalıyoruz. Eşim bey yüzünden.
Daha erken.
Yok değil. Evet.
Daha yarım saat reklam var.
Daha orada bir popcorn falan alacağız.
Sesini
Her neyse biz gidelim çünkü on dakikalık yolumuz var. Orada açarım yine Escape Room. Çok seviniyorum. İkinci partı izlemeye gidiyoruz. Arkadaşlar biz park ettik arabayı ve şimdi sinemaya gidiyoruz. Sinemaya doğru. Merhabalar arkadaşlar. Bugün pazar ve ben bir video başlattım. Bir dakika kamerayı temizleyeyim. Evet. Ne yapacağız? Bugün hep beraber somon yapacağız. Somon balığını. Evet. Bir dakika. Diyordum. Evet. Şimdi hep beraber somon balığı yapacağız. İnşallah gösterebilirim tarifimi. Evet arkadaşlar, tarifim için şöyle bir borcam lazım. Bir dakika. Ben bunu ıslamıştım. O yüzden şimdi biraz su olmuş. Dökeyim. Evet. Borcamımı koyayım şöyle. Beni görebiliyorsunuzdur umarım. Neyse, görmenize gerek yok. Sen de sus. Sus. Evet. Ondan sonra da şöyle iki tane şey lazım. Aslında bir tane de güzel olur ya. Bir taneyle yapalım. Fazla olmasın. Bir tane şöyle e, krema. Schlagsahne Almancası. Size göstereyim. Yani bu Lidl'lerde her yerde var Almanya'da. Daha sonra ben bundan yapmak istiyorum. Bu çok güzel oluyor. Tost göstereyim. Lachsahne diye. Bunsuz da yapabilirsiniz ama bundan çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bir de sonra bayağı böyle bir patates alıyorsunuz. Bunu haşlayacağız. Evet, haşlamak için bir tenceremize su koyalım.
Evet, şimdi tencereme şöyle su doldurdum. Ve tüm patateslerimi atıyorum. Böyle göstereyim ki görebilin. Hem beni görüyorsunuz hem şeyi. Evet. Şöyle bunu şuraya koyuyorum. Altını açıyorum. Evet. Ve bir dakika kaşıkla atıyorum. Öbür türlü çok e, nemli oluyor yoksa. Şöyle bir, iki kaşık atalım ki çeksin içine. Böyle tuz olunca güzel oluyor. Yani fazla tuzlu değil. Yani normal kıvam, kıvamında. Evet. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Şeyden yani temeli e, sohbetli tarif, lezzetli tarif mi, sohbetli tarif mi ne abla var Avusturya'dan biliyorsanız onu takip ediyordum. Canım istedi. Ben dedim ona benzer bir tarifle kendime de yapayım. Yani onunkine benziyor biraz ama benim tarifim daha başka. Evet, ben içine mesela soğan katmayacağım. O soğan katmış. Ben soğan sevmiyorum. Yani öyle şeyler, anladınız mı? Veya sosunu o tek e, krem şantidan yapmış. Ben içine şunu katacağım. Yani böyle. Evet, daha fazla konuşma. Ha doğru. Size somon balıklarımı göstermedim. Şöyle aslında çıkarmıştım ve sonra dedim ki bugün pazar diye krem şanti bulamam diye geri koydum buzdolabına. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğim biraz. Evet, şöyle somon lazım. Bir de üstüne ben peynir dolaştıracağım. I love it. Evet, bir de story atalım bakalım. Şöyle açıyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle biraz arkaya gideyim en iyisi. Evet, üstümü değiştirmedim size vlog çekebilmek için. Bugün de şöyle arkadaşlar bunlar gördüğünüz üzere. İyi donu çözülüyor biraz. Evet, bunu marine edelim hep beraber. Bu arada iki tane, dört tane yapıyorum çünkü eşim iki tane yer. Yani ben de iki tane yerim. Yani şimdi eşim tek demeyeyim değil mi? Neyse, şimdi bunu güzel marine edelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu? Şöyle borcam var diye benim. Bunu kirletip duracağız yani. Sonuçta fazla. Evet, şimdi ben bunu aldım. Böyle koyduk değil mi? Sonra böyle bıçak ile bunu açıyoruz. Şöyle borcama rastgele koydum çünkü borcamda biraz marine edip zaten e, ocağa geçecek. Şöyle koyayım size tekrardan. Şimdi gelelim tüm malzemeleri, yani nasıl marine ediyorum. Evet, bunun için gerekli malzemeleri söyleyeyim. Hatta açayım ben malzeme dolabını. İlk önce Osmanlı Sarayı e, pudra aldım. Böyle baharat. İstanbul Kapalı Çarşı veya şeyde Eminönü'nde e, Mısır Çarşısı'ndan alabilirsiniz. Bayağı. Çünkü bu çok güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Eşim bile her şeyi bundan yapıyor. Daha sonra gelelim elime gelen tüm marine edilecek şeyleri şöyle bayağı bol derinden kullanıyoruz. Evet, şuraya koyayım da size göstereyim şimdi.
Ay, daha sonra şuradan oregano nerede benim? İlk önce bir pul, pul biber. Şu, bunu fazla koymuyoruz. Böyle hepsine değecek şekilde. Sonra oregano. Şöyle atıyoruz. Bunu açıyorum da hep atıyorum. Şöyle koyayım da. Daha sonracı şuradan pudra. Bu e, acı biber tozu. Bunu da bayağı gezdiriyoruz. Zor. Şurada bu bitmiş tabii. Daha sonra rosmarin. Şöyle, bu rosmarin Türkçesini bilmiyorum. Bulursam bu videonun altına yazarım. Bu çünkü balığa çok güzel gidiyor. Evet. Tamam, bir de aslında bu kadar yeter arkadaşlar. Fazla da gerek yok. Hı, şimdi ben bunu güzelce bir de zeytinyağı gezdireceğim. Bol. Şöyle iki tur atalım. Evet. Şimdi ben bunu eldiven alıp güzelce karıştıracağım. Poşetle e, gireceği şekilde dağıtıyorum. Böyle giriyor zaten. Şöyle marine ettim arkadaşlar ve burada da baharatlarım. Şimdi bunu güzelce şu tavan içine koyacağız. Evet. Bir. Hemen de pişmeye meyilli yani. Şöyle çevirelim. Bir dakika. İki. Çok kayıyor. Şöyle. Ve üç. Ve dört tabi. Dört tane. Evet, şöyle ağzını kapattım arkadaşlar. Kendi buharında yavaş yavaş pişsin. Çünkü pişince yavaş yavaş çok güzel oluyor yemekler. E, patatesim de kaynıyor. Şurada biraz daha haşlansın. Evet, işte şuraya koyayım, konuşalım şimdi. Şimdi yapacağım şey e, sos kaldı. Sosu da yapalım beraber. İyi mi? Şu an iyi. Evet, şu burada dediğim gibi pişecek olsun. Ve evet, sos için şöyle küçük bir e, tenceremize şunu, kremayı açıyoruz. Mutfağımı temizlemiştim. Şimdi yine batıyor. İşte her gün aynı döngü. Evet, bunu bir tanesini katıyorum arkadaşlar. Daha altını açmadım çünkü karıştırmadım sos ile. Bakalım. Evet, şimdi dediğim gibi bu pudrayı katıyoruz. Şöyle vurdura vurdura ki her köşesinden çıksın. Hatta bunun için annem yine su katıyordu ki hepsi çıksın ama şimdi fazla su olmasın, sulu. Yanına şimdi şöyle bir çırpacakla göstereyim. Çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an um, Laksımız kızarıyor ama ben öylesine çevireceğim. Yani piştiğinden değil. Sadece e, dağılsın pişmesi. Tek bir yanda pişmek olmasın. Şöyle. Çok güzel kokuyor Allah'ım. Şimdi biraz limon dökeceğim. Çünkü tadı enfes oluyor arkadaşlar. Biraz limon sosumuz kaynadı. Ben onu kenara koydum. Çok az yine Osmanlı baharatından da kattım arkadaşlar. Evet. Çok güzel pişiyor e, patateslerimiz de. O pişsin öyle. O da beş derecede tam ortada pişsin. Evet, fırınımı da açtım bu arada. Komple açıldım ve iki yüz yüz altmış mı? Yani sıcak olacağı bir derecede getirdim. Birazdan balıkları sokunca zaten kısacağım. Evet, ben şimdi bir deneme yapıyorum. Patateslerin pişip pişmediğine. Bakalım. Ee, ya iyi pişmiş, biraz daha e, haşlansın. Zaten ben onu birazdan tencerede güzelce kızartacağım. Evet, balıklarımız da çok güzel yavaş yavaş pişiyor. Harika. Evet, şimdi benim beş dakika bir pauzum var, yani bir molam var. Onu da Instagram'a story paylaşacak değerlendiririm. Bu arada hem Instagram'da hem de burada şu an bu yemeği gösteriyorum. Ee, Instagram adresim alt çizgi Tugba Kar, şuraya yazıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Böyle gündeliklerimi paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çok az e, yani biraz e, tereyağından katacağım haşlanmış olan patateslerimi. Patatesimi bu arada süzdüm. Haşlanmış. Şöyle açayım. Evet, ne kadar mı? Şöyle göstereyim. Şöyle göz kararı şu kadar kesiyorum. Bir dakika. Şu kadar şöyle. Daha sonra rosmarin. Şöyle. Oregano. Ve nanemi katıyorum. Nanemi elimle yapayım. Şöyle gezdirelim. Evet. Bir dakika. Bu birazdan karışır. Evet, şöyle görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben bunu bir kepçe yardımı ile karıştıracağım. Şöyle. Görüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunu biraz kızartacağım böyle. Bayağı kızaracak yani şurada. Ve onları çıkaracağım. Bir dakika. Bunlara bir bakayım. Güzel kızarıyorlar gerçekten, harika. Wow. İşte tam istediğim bir kızarma yöntemi. Gerçekten. İşte bu. Evet. Kızarsın böyle. Ve şimdi gelelim. Size alayım yine aşağıya. Şuraya koyayım.
Şimdi gelelim çıkarmaya arkadaşlar. Şunu ben kapatayım altını. Yavaş yavaş çıkarıyorum. Kapattım. Açalım orayı. Evet. Şöyle güzel güzel alıyoruz kırmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. İki. Şöyle. Ay bu kırılıyor. Şöyle o yüzden onu tek tek koyacağım. Bu da kırıldı. Olsun. Üç. Şunlar zaten kırılmış. Onları yanlara sıkıştıracağım. Şöyle. Evet. Ve bu e, şeyde kalan yağını da üzerine gezdiriyorum. Çünkü aroması hep bunda kaldı biliyorsunuz ki. Hı. Evet, bunu hemen koyalım. Şimdi gelelim sosunu gezdireceğim. Şuraya göstereyim ben size. Buradaki sosu şöyle güzelce yaya yaya gezdireceğim. Hı. Yüzecek içinde. Evet. Tamam. Şimdi biraz limon sıkıyoruz tekrardan. Limon. Evet, ben şimdi fırınıma koydum e, balığımı. Bu biraz böyle on beş yirmi dakika öyle bir kaynasın içinde, sosun içine. Sonra üzerine biraz peynir gezdireceğim. Evet, şimdi şöyle bej tabaklar arkadaşlar. Bugün bej takılıyoruz. İndireyim tekrardan. Sizi bugün indir kaldır indir kaldır bayağı kafanızı döndürdüm. Ee, onun üstüne şimdi patateslerimi koyacağım. Böyle kaç tane yiyecek isek. Şöyle bir, iki, bir tane de küçük koyalım yanına. İstedikçe yeriz. Kana da öyle aynı şekil. Bir büyük, bir tane daha büyük ve bir tane de küçük yanına. Şöyle gördüğünüz üzere göstereyim şöyle ikisini de aynı. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız? Ne güzel pişiyorlar. Size zoomlayayım biraz. Bir dakika. Zoomluyorum. Allah'ım sana geliyorum maşallah. Kızlar çok güzel pişmiyor mu? Böyle sosu içine çekecek. Puftuk puftuk alacak. Dağılacak. Bir somon dediğin dağılacak. Çatalı batırır batırmaz. Çok güzel. Şöyle çıkaracağım derken e, şey gezdirmek için bismillah. Şöyle fırının üzerine üstüne koyalım. Kapatalım yine. Evet, şöyle gezdirelim şimdi arkadaşlar. Size alayım yine. Evet. Şöyle göstereyim ilk önce. Böyle görüyor musunuz? Şimdi biraz peynir gelecek.
Peyniri çok seviyorum. Eriyen yani kaşar peynir, mozzarella. Bayağı gezdirdim. Şimdi geri fırına, iki dakikada öyle kalsın fırında. Sonra gösteririm. Bismillahirrahmanirrahim. Çok ağırlaşıyor ya. Şöyle ocağımızın üstüne yerleştirelim. Burayı kapatalım. Şimdi ben size görünümü göstereyim. Gerçekten karnım o kadar acıktı ki. Görüyor musunuz? Sesi dinleyin. Şöyle ay peynir. Evet. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Afiyet olsun bize. Ben geçiyorum yemeğe.